Arkadaşlar selamünaleyküm. Engin Usta, ne yapıyorsun?
Malzemelerimizi toplayıp gidiyoruz.
Bu hafta Engin Kurt kardeşim, Çağlar ve Togo ile yeni bir ıldır avı yapacağız arkadaşlar. Demir Kaptan'la beraber. Daha doğrusu Demir Kaptan değil de Demir Kaptan'la arkasında bir botla eşlik edeceğiz. Togo!
Hop.
Ne yapıyorsun?
Tekneye çalıştırdım. Tekne öne gelecek, vuracak, kıracak tekneyi şimdi.
Yok ya.
Bak bırakıyorum geliyor amına koyayım.
Allah Allah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ve arabayı götüreyim otoparka koyayım.
Ha? Ben hiç al yanaştım korsanın arkasına.
Evet arkadaşlar. Av birazdan başlayacak. Görüşmek üzere.
yirmi üç dakika yeter ya.
Evet çıktık mı? Çağlar alacağız malı.
Bugün alacağız. Bugün balık nerede biz oradayız. Yan Togo da burada.
Oo levrek gitti levrek. Bak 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 levrek gitti.
Togo burada değil mi? Ne levreği lan? Levrek var suda.
Levrek gitti valla, orada levrek vardı vallahi.
Allah Allah. Haydi bakalım. Bismillah, levreği gördük sabah sabah. Ne yapıyorsun?
Sağ ol kardeşim.
Alacağız malı.
Her türlü.
Yok ya.
Problem neydi?
Demir Kaptan'la boş dönmezsiniz değil mi?
Aynen.
Hey hadi bakalım.
Bom çıkı bom bom.
<laughs> Bomçiki bomçiki mu yapacağız bugün?
Ben yapacağım onu ya.
Yapacağım bomçiki. İyi hadi bakalım. Bakalım bomçiki yapabileceğiz mi?
Ben en çok sevdiğim noktada şey oldu birader. Hani yapıyor adam bomçiki bomçiki geliyor amına koyayım.
Herkes başlıyor ondan.
Ha ondan da duruyor adam, bir tane ince sesli bir adam çıkıyor. Ben çıkıyor ben ben çıkıyor <laughs> diyor bana ya. Rast gelsin.
Ne yapıyoruz ya? Eyvallah.
Bağ İp var ona bağlayalım ona ya.
İrem ne yapıyorsun? İyi abi ne yapalım? Balığa geldik oğlum, balığı alacağız.
Vereyim mi?
Hani yalnız gelecek.
Tut lan tut. Bırak.
Burak yalnız gelecekti, planlar değişti.
Değişti mi planlar?
Ee, değişti. <laughs>
Ne yapıyorsun, iyisin?
Ya sen nasılsın?
İyi Allah aşkına.
Yalnız nasıl biliyor birader?
Bağlanacaksınız mı?
Su bilmiyorum.
Bağlıyorsunuz mu?
Bilmiyorum ki. Togo ne yapacağız? Bağlanacağız mı gideceğiz mi?
Burak bağlanacaksınız mı? Burak bağlanacak mısınız?
Heh. Bağlanalım ya bilmiyorum. Bağlanalım.
İp var ama nasıl yapacaksınız?
Ya da olmadı oraya gideriz, fark etmez ya.
Abi çekelim.
Deneyim isterseniz.
Biliyor musun Togo?
Yemeye çalışıyor.
İyi hadi bakalım. Siftah yapalım.
He maşallah.
Hop. Maşallah. Evet siftah yaptık.
Şu şeyi boşaltsana birader. Tezgaha ya. Şu sigaraları al da.
Boşaltırız yavrum, boşaltırız. Yavrum boşaltırız.
Bak ensesinden yakalamışım onu, görüyor musun?
Ha. Çek babacığım.
Şunu.
Ha ben de aldım.
Güzel mi?
Yok.
Togo nasıl, güzel mi?
Güzel güzel birader.
Bana da gopez geldi değil mi? Togo usta çekiyor. Haydi bakalım.
Burak çeker çekersen bırakacağız buraya gideceğiz.
He?
Çeker çekersen bırakacağız buraya gideceğiz.
Nereye gidiyorsunuz ya?
<laughs> Güzel geliyor ya, baksana ya.
Aynen şey yok, yakamoz yok daha aşağıda.
Çupra bu ya.
Ciddi mi diyorsun?
Ben öyle hissediyorum.
Çupra ha?
Çupra gibi geliyor amına.
Çuprayı koklayan adam.
Vay anasını.
Aa geliyor çupra. Çupra vallahi koca kafalı ha.
Evet, çupra.
Oo, güzel bu.
Oo.
Çupra çupra. Çek.
Togo eline sağlık lan, harbiden de güzel ha.
Harbiden.
<laughs> Baksana.
Vay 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 vay. Nasıl parladı, nasıl parladı, nasıl parladı.
Allah Allah.
Vay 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 vay.
Mamun abi.
Bize de birader anons geldi.
Aman. Hanos mu?
Anos.
Değişik değişik balıklar çekiyorsunuz. Helal sana Togo. Devam o.
Anos mu bu ya?
Haydi bakalım. Çupra mı gopez mi?
Gopez. En değerlisi.
Hasta olan adam ya.
Hop maşallah. Devam. Togo geliyor mu?
Her zaman kardeş.
Her zaman her yerde en büyük çupra. Hani kafa vermedi daha bu. Ya verdi verdi, aynayı verdi. Aynayı verdi. Geliyor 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 çupra. Çek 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 çek. Hoppa. Maşallah maşallah. Çupra çekmeye devam. Haydi bakalım.
Bir de kaçtı mı?
Geliyor mu?
Geliyor vallahi.
Hadi bakalım.
Burak'ın balıkları topluyoruz.
Ben topluyorum, siz çekiyorsunuz birader.
Burak'tan kaçanlar bize geliyor.
Ha Burak Togo yemledi, sizin oraya geldi yemlemeler. Haydi bakalım, haydi bakalım. Aman.
Aşağıda bir gopez var, yok böyle bir şey ya.
Küfür etmeden.
Oo biraz Burak kıyakmış lan bu. Baksana.
Kıyak mı? Çek çek çek. Oo, maşallah. Göster bakayım. Evet, muazzam. Devam edelim. Rüstem Usta. Togo Usta nasıl oldu?
Ortana direkt geldik.
Geliyor mu çupra?
Baba çupra geliyor.
Abi çupra şov yapmaya başladın gene.
Baba işimiz çupra biliyorsun abi. Çupra nerede ben oradayım ya.
Evet. Abi tam çupracı adamsın ya. Tam çupracısın.
Çuprada en önemli şey takımdır, takım.
Takım mı?
Takım en önemli şey.
Yem ne?
Yem mamun.
Mamun mu?
Mamun her zamanki yerimizdeyiz arkadaşlar. Ildır. Yavruların oradayız.
Bu işin diyorsun, stili diyorsun, takım diyorsun. Bir de el hassaslığı mı diyorsun?
Bir de <laughs> en önemli şey o var.
İşte sürekli olmak istiyorsan balık işte.
Ayna vermedi bu da. Ha verdi. Maşallah, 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 süper.
Aa güzel bu ha.
Süper, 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 süper. Çek, çek, çek. Hop, maşallah, maşallah.
Çupra'ya devam. Haydi bakalım.
Ağır bir şey yani. Gopez değil yani.
Tamam tamam çek.
Devam devam.
Çupradır o.
Çupra geliyor. Yem ne taktın? Ne taktın Engin Usta?
Sünnes. Sünnes.
Sünnes mi?
Evet.
Sünnese de basıyor çupra, mamura da basıyor o zaman. Geliyor geliyor, aynayı verdi. Çek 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 geldi.
Verdim aynayı.
Karagöz.
Karagöz çekiyor.
İri mi?
İri ya.
İyi.
Şeyinden yakalamışız ya, süzgecinden.
Hadi bakalım. Evet yanlış, ondan göre şey geliyor. Hop gopez. Çek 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 çek. Öyle durdu mu gider o. Heh.
Oh.
Ama maşallah maşallah işte bu.
Benim sigaralar yine mi bitti ya?
O.
Evet Recai Kaptan. Geliyor mu?
Of arkadaş hem de nasıl basıyor ya.
Oy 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 oy.
Oy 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 maşallah.
Kaç metre alıyorsun ya?
Ey yavrum benim be.
Baba beş metre aşağıda ya.
<laughs> Job gibi bunlar.
Süper. Değil mi? Bak muazzam. Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Yok, karagöz mü?
Of.
Of oh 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 oh.
Yok maşallah.
Togo'dan bir takoz karagöz. Haydi bakalım. Bakayım maşallah maşallah. Devam. Yavruluklarda çupra, gopez, karagöz avı devam ediyor arkadaşlar. Öyle değil mi yavrum?
Kesinlikle. Balık nerede biz oradayız.
Değil mi? Balık nerede? Biz oradayız. Haydi bakalım. Öyle değil mi Engin Usta?
Aynen öyle.
Tamam o zaman.
Balık nerede biz oradayız.
<laughs> Arkadaş tam bir balık cenneti. Bu ne ya?
Ulan biz attığımız yeme geliyor işte hayvan.
Tabii yemleme yaptık. Arkadaşlar tam bir balık cenneti oldu aşağısı. Şuraya bak. Vay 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 vay. Vay anam vay.
Sen suyu mu boşaltıyorsun?
Ve ne yapayım? Sırılsıklam oldum ya.
Vay anam vay, şuraya bak. Bütün kopezler buraya toplandı. Bütün kopezler buraya toplandı.
Recep dur bir tane almam lazım bundan ya. Kafayı yiyeceğim yoksa.
Abi nedir arkadaş?
Engin Usta'dan güzel bir balık mı geliyor?
Karagöz mü?
Ne geliyor?
Soru.
Gözünden yakalamamışsak. Oha.
Eşek ısparozu ile evet.
Bu ne ya?
Güne damgayı vurdun. Haydi bakalım. <laughs>
Hadi bakalım. Dedim ama olmadı ısparoz.
Yani.
<laughs>
Recep bunu niye attın?
Togo nasıl? Güzel mi?
Vallahi güzele benziyor şekerim benim. Gel babacığım.
Güzel mi benziyor? Çupra mı?
Gel baba. Vallahi çupra değil.
Allah Allah.
Aynen.
Bak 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 gemi.
Basıyor.
Geliyor mu?
Vay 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 vay.
Yılan.
Gemi gemi.
Yılan yılan.
Oradan çupra. Evet gördük. Çupra mı?
Vallahi.
Çupra çupra.
Çupra da niye bu mercan lan?
Mercan mı o?
Mercan.
Vay mercan vallahi. Müthiş mercan hem de.
Asıl balık güzel mi?
Oo.
Müthiş mercan müthiş.
Of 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 bir anteni yok.
Hoppa. Evet bir anteni yok. Antensiz. Muazzam bir mercan.
Bunlardan çok yakaladım niyetinde şeyde. El limanında.
Elemanda çok var ondan ya.
Çok var ya. En pahalı balık da bu ya.
Tebrikler Togo. Devam.
Şu güzelliğe bak ya, bakın arkadaşlar. He?
Evet.
Sal geri korku hadi.
Salayım bunu.
Tabii sürdürülebilir balıkçılık için onu salmak gerekiyor.
Abi yaptırmayın, on numara vereceksin ya.
<laughs> Yok yok, o salınmaz ya.
<laughs>
O salınır mı ya?
Bu güzel mercan ya, baksana kıpkırmızı olmuş.
Muazzam. Renkler falan dehşet.
Muazzam bir hayvan ya.
E hadi bakalım devam.
Allah'ın yarattığı hayvanlara bak, güzelliğini görüyor musun?
Evet. Evet arkadaşlar, fırtına çıktığında kelli avımızı sonlandırdık. Kıyıya doğru gidiyoruz. Bir dahaki gopez, karagöz avları yaptık. Denizin halini görüyorsunuz. Çok yoğun fırtına çıktı. Akşam suyu güzel çupra yapar diye düşünüyorduk. Çupra, gopez, karagöz ama hava müsaade etmedi.
Deniz bozdu.
Deniz bozdu, hava müsaade etmedi.
İlhan abi bak, İlhan abi gidiyor.
Nasibimizi aldık. Allah bereket versin. Zamanı geldiği zaman denizden çıkmasını bilmek lazım arkadaşlar.
Dünya yem kaldı.
Riske gerek yok. He?
Dünya yem kaldı. Bir, ya, benim değil, beraber aldı.
Seni değil mi?
Bir dünya yem kaldı.
Yemeğe ama veririz ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ildır'dayız gene bu hafta. Rain gel bakayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Nasıl, kamera çıkacak mı?
Recai.
Pop.
Yavrularımız var.
Nerede?
Teknede.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi.
Nereden geldi onlar ya? Kedi mi?
Abi eline vurma, bırakır o kedi ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsunuz? Bunlar benim çocuklar. Allah Allah, kedi mi doğurmuş? Oraya başını...
Ama bir tane mi?
Ha, aldı bak, aldı anası götürüyor bak bak bak.
Düşürür lan onu. Hadi şunu. Abi düşürür onu.
Göt düşürmez düşürmez, hayatta düşürmez.
Köpek.
Hayır, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Hayır. Çık çık kaç.
Çekil.
Götürsün anası kediyi.
Annelik içgüdüsüne bak ya.
Bir tane mi var? Gel buraya lan, gel buraya. Hıyar herif ya, bir rahat bırakma değil mi hayvan? Kaptan ne yapıyorsun?
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapacağız? Bal alacağız mı bugün?
Balığı alacağız. Bomçiki yapacağız bol bol.
Bomçik yapacağız mı?
Yapacağız.
Bomçik yapacaksa sıkıntı yok. Bu levrekle çıkacak yerleri de anlatsan bize bugün. Nerede levrek çıkıyor?
Levrek. Levrek sırtı yapalım ya. Levrek sırtı.
Ya sırtı yapmasak da sırtı nasıl yapılır? Nerede yapılır? Niye yapılır? Onları anlatırsın.
Aynen.
Evet. Polis arkadaşlar var bugün.
Aynen.
Ülkemizin medarı iftarları. Hadi bakalım.
İnşallah.
Ve Amo var. <laughs> Buralar Amo'yu da çok çektik.
Evet, bugün Demir Kaptan'layız. Arkadaşlar, bomçiki yapacağız. Değil mi kaptan?
Aynen. Bomçiki.
Bomçikiye devam.
Tekneye çıkıyor ya. Samanyolu teknesi.
He.
Antalya'dan yeni geldi bu tekne. Antalya'da tur teknesiydi aynen.
Bu. Antalya'da yine mi geldi bu şimdi?
Aynen köyümüzde yeni hizmet. Hizmete başladı. İyi bir arkadaştır.
Tavsiye ediyor mu?
Aynen.
E şimdi herkes ona gidecek, sen aç kalacaksın. Kaptan nasıl olacak bu?
Abi yeni başladı. Herkes ekmek için tek Ildır'da ihtiyaç var daha biliyorsunuz. Tekne, bul tekne bulunmuyor aynen.
Var mı?
Aynen.
Evet arkadaşlar, bakın yeni gelmiş. Burada levrek çıkıyor mu kaptan?
Değirmenin önü levrek yapar arkadaşlar. Burada spin de yapabilirsiniz. Aç çek.
Şu değirmenin önünde ha.
Aynen. Ildır'da hemen değirmenin önü.
Açacak yapılır, sırtı da yapılır.
Sırtı da yapılır. Yemli, canlı yemli falan avlamayı bilen olursa yine tavsiye edilir orası. Levrekte levrek merasıdır. Kefal merasıdır aynı zamanda.
Kefal ve levrek.
Aynen. Çupra da yapar ama biraz taşlık olduğu için iğneleriniz takılır. Çuprayı alamayabilirsiniz aynen.
Takılır.
Kıyısı taşlık olduğu için zaten levrek yatak yapıyor. Saklanıyor taşta.
Ee, ama çupra için olta takılır diyorsun. Gerçi değişiyor da. Balık gezdiği için bugün size göstereceğiz. Şu anda değirmenin önündeyiz. Atacak için güzel bir yermiş burası. Aynı zamanda da sırtı için. Sırtı yapıyoruz mu? Tamam. Hadi bakalım sırtıya başlayalım. Hazır mı iğneler?
Böyle hırsız mı olur usta ya? Baksana.
O hırsızı değil ki.
Değil.
Üç gözdeki takım o.
Bunu sev.
Sen, sen tak kurşun altına bir iğne daha bağlarız. Zemin nasıl burada? Taşlık. Meşhur Ildır değirmeni arkadaşlar bu.
Ali abi. Ben kuvvetli iğnemle bırakıyorum da.
Ama ne yapıyorsun?
İyi abi. Bağlamaya çalışıyoruz.
Ben şu iğnemden bir takım versene.
He?
Bağlamaya çalışıyoruz gidinceye kadar.
İyi hadi bakalım, bağla bakalım. Vay vay vay, taşa bak.
Kolaydı mı?
Hakikaten burası taşmış, uzak atmak lazım.
Aynen.
Bu taraflar kumluk ama, değil mi?
Açıya kumluk ama yani.
Çekerken hızlı çekmek lazım oltayı. Burada gördüğünüz gibi burası kumluk.
Kıyıda atma oltayı.
yetmiş seksen metre atmak lazım. Tabii havada biraz çalkantılı olması lazım. Burada balık yapması için zemin güzel. Kırmalık bir alan. Kumluk. Yer yerde otlar var gördüğünüz gibi.
Selamünaleyküm.
Gel gel gel.
Babamız mı?
Böyle bir delikanlı var mı var?
Yok vallahi.
Yaş kaçtı amca?
Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Selamünaleyküm. Rastgele var mı balık?
Çıkıyor abi var.
İyi, iyi hadi bakalım. Biz de çekelim. Kaç metre burası?
elli mi? elli beş mi Serko?
elli elli.
elli değil mi?
O kadar cansız geliyor ki. beş santim. Belki de üç santim.
Belki de bir santimdir o balık. <laughs>
Ne bileyim. Ne bileyim ya, çok böyle cansız.
Nasıl gidiyor ama değil mi?
Döne döne geliyor gopez.
Evet, kupes.
Vay, gopezmiş.
Kupes, kupes.
<laughs> Hadi bakalım, siftahı gopez yaptık.
Gece orijinal Lidaki geldi.
He?
Orijinal Lidaki geldi bir tane.
Nerede?
Burada.
Ciddi mi diyorsun? Göster bakayım.
Makine ötmeye başladı. Çıldırdı herhalde ya.
Orijinal Lidaki.
Aa.
Bakayım. Vay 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 vay. İyi hadi bakalım. Devam rastgele.
Ama o balığı gördün değil mi?
Basıyor mu şimdi bu?
Bilmiyorum usta. Anlamadım onu da. Gobeş gibi geliyor.
Allah Allah.
Azıcık büyük ama yani. Ya kıçından tuttuk yine.
Büyük mü diyorsun? Kafa atıyor mu?
Yok.
Nasıl ya? Kafa atmıyor mu?
Arada bastı ama böyle kuyruğu, kuyruğundan yakalandıysa boşladı, belki de bıraktı.
Ayna falan da vermiyor.
Yok.
Geliyor geliyor. Güzel balık geliyor. Çek çek. Karagöz mü çupra mı?
Geldi.
Çupra.
Çuprayı aldım.
Çupra.
Çupra.
Evet çupra. Helal sana Erkan Usta.
Ya Erkan.
Öğreneceğiz işi.
Kaptın işi. Hadi bakalım.
Nereye geldi Erkan?
Sünnezle mi aldın?
Sünnes sünnes.
Sünnezle almış.
Alt mı üst mü?
Tabii bir tane duruyor ucunda ama nedir bilmiyorum.
En dip. Hırsızın dibi.
Hadi bol şans.
Sen nasıl anlamıyorsun lan o kadar kafa şey.
Geliyor mu Amo? Hanos mu lan o? Mercan. Ha, mercanmış. Manda göz. Manda gözlerden.
Erkek manda göz.
Hadi bakalım.
Gözüne gelmiş.
Mercan mı geliyor?
Mercan mercan. Manda göz mü mercan mı?
Manda göz küçük olur ya.
Ufak balık geliyor ya.
Mercan gibisin.
Sana küçük mü geliyor?
Ha küçük geliyor. Ya
Haydi bakalım, haydi bakalım.
bıraktı.
Çupra, çupra, çek.
Vallahi basıyor ama.
Güzel kafa atıyor. Çek, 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 çek.
Karagöz.
Karagöz.
Küçük. Bunu suya salalım ustam dur.
Küçük. Salacaksın tabii ya, o alınmaz o ya.
Salacağız. Bu, bu, bu çok küçük bu.
Ne yapıyorduk Onur Hoca?
Bu boydakileri almıyoruz, öperek bırakıyoruz.
Bunu almıyoruz.
Ha.
Karagözleri öperek bırakıyoruz. Oh, öp bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım, selametle. Haydi devam. Kaptan ne yapıyorsun? Çay yok mu?
Çay demliyorum, evet aynen.
İyi hadi bakalım çay içelim. Çay içelim, balıklar gelsin.
Balığı mı yakalıyorsun sen?
Olabilir. Gözünden yakalamadıysak
Gözünden yakalamadıysan büyük mü diyorsun şimdi?
vallahi çupra olabilir bu.
Allah Allah.
Hadi be, bu ne ya, bu ne ya?
Çiftler çiftler çıkmış. Mandagöz. Aha mandagöz de gitti. Mandagöz gitti, isparoz kaldı. Hadi bakalım.
on beşe kadar say tut misinayı orada.
<laughs> Geliyor mu?
Geliyor ya.
Bak bak nasıl geliyor, bak bak. Sağa sola döne döne geliyor, bak bak. Bir buçuk metre mesafede dönüyor.
Yem ne yapacağız ya?
Fark etmez, hepsi dalar.
Abi hepsi. Bu kolyoz mu? Kolyoz mu ya?
Vallahi kolyoz.
Of aman.
Ya.
Oo.
Kolyoz.
Uskumru ya.
İskumru.
Uskumru.
İskumru maşallah maşallah, iskumruya bak.
Vay babam vay, ben sana kurban olam.
<laughs>
Bir olursa bir arkadaş.
Tut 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 tut. Evet. Vuruş gelmeye başladı. Ama vurmaya başladı. Vuruyor ya, baksana.
Sen mi lan?
Oo, vuruyor. Yok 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 yok.
Oy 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 oy. Asıl bakayım, asıl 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 asıl.
Lan bize niye bu yok?
Yakalandı galiba bu hıyar ya. Yakalandı.
Beşe kadar say diyor.
Al ama.
Sen de abi. Çekiyor mu?
Şu anda çekimde çekimde. Oldu mu lan?
Bir dakika abi. Şöyle. Nasıl tutturacağız ki benim de olta. Aha, aha takıldı, benim oltaya da takıldı. Vallahi nasıl?
Versin bana. Ne geliyor? Ahmet Usta'nın egzantrik oltası gene iş başında.
Serko, benim hareketleri hiç anlamıyorum şu anda.
Haydi bakalım.
Nasıl yapacağız? Sen aç bu sağ tarafı matkapı aç, çok güzel çalışıyor.
Egzantrik olta. Oh oh oh. Çiftler çiftler isporoz mu çekiyorsun?
Nasıl bir sanat böyle?
Aç sağ tarafı.
Allah Allah.
Bakayım.
İsporoz ya, çiftler çiftler.
Oğlum hadi oğlum. Ya da bak.
Helal sana ama o.
Eyvallah abi.
Çekti mi burayı?
Bak bu tarafta da var.
Geldi mi? Geliyorlar abi. Geldiler abi.
Geliyorlar, geliyorlar.
Geldiler abi.
Cim bam bam. <laughs>
Çek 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 çek.
Aa.
Oh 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 oh. Güzelmiş. Demir kaptan geldiler abi. Geldiler abi.
Geldiler, geldiler. En sonunda geldiler.
Ah kaptan ha.
Vay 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 vay. Güzelmiş bir batı değil mi?
Ee, yok.
Ha.
Abi yarın mamun getirirlerse bütün gün buradan ayrılmayacağız.
Vay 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 vay. Çek bakalım.
Bütün gün gezdik, bir bok tutamadık değil mi?
Hop.
Erkan bunu ne yapalım, atalım mı?
Gel bari burada.
Onu.
Beşer olarak çıkıyor.
Haydi bakalım. Çupraya devam.
Eyvallah.
Haydi bakalım. Pınar çiftliklerinin karşısı.
Şifre mi vereceğim?
Ama ne geliyor ya öyle?
Allah geliyor işte bir şeyler de. O ne anasını satayım.
Oh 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 oh. Kolyoz kolyoz çek.
Yok yok, Gopez'e benziyor.
Vay anasını satayım.
Vay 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 babaşko babaşko babaşko.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Of!
Recai abi şey, Erkan abi.
Yeni mi yakaladın?
Jopes. Jopes.
Ağlata mı geldik ya?
Fena jopesi ya.
Takım kutularında yüzlük misina var mı?
Helal sana amo.
Eyvallah, bu ne lan?
Niye hayırdır? Niye hayırdır?
Hadi bakalım.
Kalın bir sinan var ama.
Çupra yok.
Bak bakayım seni çevireceğim.
Allah be, bu ne lan?
Kolyoz, uskubru, gopez.
Baksana şu ağlata mı taktım?
Hadi bakalım. Vurmuyorsa salmıştır.
Çok uğraştık ama sonunda muradımıza erdik diyelim.
Çupra geliyor, geliyor, çupra geliyor. Çık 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 çık. Oh, hadi bakalım. Ildır'da çupraya devam. Çektin mi?
İki.
Maşallah maşallah güzel. Hadi bakalım devam.
Hadi bakalım akşam suyu.
Akşam suyu güzel çupra bastı. Hadi bakalım.
Gelsin şekerler.
Bomçiki yaptım vallahi. Hadi bakalım. Hey.
Allah.
Şov yapıyor.
Şov oldu, şov oldu. Bu bakayım şu kovanın içine bakayım. Hey, akşam suyu çıkarttın ya balığı. Hadi bakalım.
İnşallah ya. Hedefimiz hepimizin evine balık götürmesi. Hedef balık çupra.
Senden de bir resim alayım.
Evet, balık kaynasın.
Dur resim alayım.
Beşinci.
Maşallah güzel balık almışız ya. Erkan Usta.
Vallahi ustam geç oldu ama epey oldu yani. Bereket versin.
Yani gene de kısır diyeceğimiz bir avdan gene bu kadar çok balık çıktı.
Yani.
Ha Demir Kaptan.
Aynen.
O gopez yerine
Demir Kaptan'la boş dönmezsiniz mi oluyor şimdi bu?
Tabii ki her zamanki gibi.
Güzel oldu gene.
Merhaba merhaba.
Bu pazar çubuğu büyük ya.
Çeşit bol.
Usta.
Gopezler dehşet ya. Muazzam bir av.
Ha, yem için arayın dedi.
Ildır'da ikinci günümüz böyle geçti.
Yem abi bilmez. Mamun mutlaka bakın ya. Mamun çimçim gibi.
Değil mi ama?
Buyur abi.
Nasıl geçti av?
On numara işte, her şey ortada ya.
Tamam sahilin
Her şey ortada mı?
Aynen.
<laughs> Evet.
Daha detaylı bir şey söylemeye gerek yok.
Polis teşkilatının medarı iftarlarıyla beraber yaptığımız avda bu şekilde sonuçlanmış oldu.
Ustayı çek, ustayı. Recai ustam, ustayı çek, ustayı. Ustayı.
Ustamız orada son demde akşam suyunda şovunu yaptı. Hadi bakalım.
Geldi mi?
Yok ya, akşam suyunda çekti ya çupraları.
Aynen. <laughs> Şansımız son zamana denk geldi.
Beş erken ya. Altıda olur, eski saatte beş oluyor zaten.
Evet, işte mamun olmaması, mamun çok güzel iş yapıyor arkadaşlar bu aralar Ildır'da.
Vallahi.
Çupra için mamun.
Fazla çimçim, çimçim almasın arkadaşlar fazla.
Tabii fazla çimçim değil, mamuna yüklenelim.
Altıya beş kala, altıya on kala arayın.
Sülnez mamun.
Silnez mamun iş yapıyor. Çimçime harami balıklar çok atlıyor.
Eyvallah kardeşim.
İki günlük Ildır maceramız da böylece son buluyor. Haydi bakalım.